Bura var ya dedi, şu durduğum yer, evet. Burada bir adam vardı. Hangi ümmetten kaç sene evvel kainat efendisine Allah şeyi gösteriyor. Şu durduğum yerde bir adam güzel bir elbise giymiş. Ya güzel elbise giymekte sorun yok. Dikkat edin. İnnallâh cemil yuhibbul cemal. Allah güzeldir, güzeli sever. Sahabe-i kiramdan biri dedi, ya Resulallah birimiz güzel ayakkabı giymek istiyor, güzel kumaş giymek istiyor. Bu kibire girer mi? Buyurdu, girmez. Allah güzeldir, güzeli sever. İnnemel kibru battarul hak ve gamtun nas. Kibir nedir? Hakkı kabul etmemek. Doğruyu söylüyorsun adama, doğruyu dinlemiyor. Kibir nedir? İnsanları hakir görmek. Sen o elbiseyi giydin, onu giyemeyenden kendini üstün gördün, kibir o. Sen iyi bir kumaş giydiğin zaman o giyemeyen fakirlerden utanman lazım. Daha çok tevazu etmen lazım. Ben efendim buldum, buluşturdum, taktım, takıştırdım diye değil de yani bu adamlar Allah'ın indinde benden daha kıymetli. Cennete benden beş yüz sene evvel girecek, hesabı daha az. E ben dünyada birkaç kuruş bulmuşum, giymişim. Utanmak lazım yani. Bu, bundan hava atılacak bir şey mi bu ya?